Selamünaleyküm dostlarım. Şimdi çadırlarımızın bir kısmını kurduk. Bunların içerisine yatak, battaniye, ısıtıcı ve 15'er günlük erzakları gelecek. Şöyle kısaca bir bilgi vereyim. Zeytinlik bahçesinin arasındayız. Bunları kurduktan sonra kaymakamlığa devredeceğiz. Muhtarlık aracılığıyla inşallah buraya kişiler yerleşecek. Sonrasında elektrik hatları, tuvaleti vesairesi hepsi tamamlanmış olacak inşallah. Bittiği zaman inşallah tekrar bilgilendirme yapacağım. Allah'a emanet olun.
Esselamu Aleyküm dostlar. Kahramanmaraş merkezde Hoca Ahmet Yesevi Lisesi'nde, Hoca Ahmet Yesevi İmam Hatip Lisesi'nde göndermiş olduğunuz çadırları kurmuş bulunmaktayız. Allah hepinizden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. Şems-i Mevlana Aşevi olarak yollamış olduğunuz çadırlar kurulmakta ve teslim edilmekte. Aileler şu an kendi ihtiyaçlarını karşılamakta. Yanımda okul baş müdür yardımcısı Ahmet Hocam Allah'ın izniyle buranın sorumlusu olacak. Ona teslim edeceğiz kurmuş olduğumuz çadırları. Hocam söyleyeceğiniz bir şey var mı? Şemsi Mevlana Aşevi.
Tüm hayırseverden Allah razı olsun. Bizleri yalnız bırakmadınız. Depremzedeler şu anda dışarıda sokakta kalanlar var. Hala evlerine girmekte korkanlar var. Bu ihtiyacı karşıladığınız için tüm hayırseverlerden Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
İlk gün
Bizlere moral verdiniz. Motivasyonumuz yerine gelmeye başlıyor yavaş yavaş. İlk günden bugüne kadar sayamadığımız kadar tır yardım buraya geldi. Sade okulumuza gelenlerin bilene sayısını biz bilemiyoruz. İlimize gelen yardımların haddi hesabı yok. Ülke olarak birlik ve beraberlik içerisinde, bir dayanışma içerisinde bunun altından kalkacağımıza inanıyoruz. Allah razı olsun.